Evet dostlar merhaba. Ben Mirocu ido. Ee, başlıkta da gördüğünüz gibi kümesimizdeki tüm kuşlarımızı sahiplendirdik. Ee, kendimize ayırdığımız bazı kuşlarımız var. Bir de e, yaz ayı geldi. Tüy mevsimi geliyor. Ee, kümesi de temizledik. Bugün size hem kümesi göstereceğim hem de kümeste kalan kuşları. Abi sen tut. Evet, kümesimiz gördüğünüz gibi bazı arkadaşlar inanmıyor veya inanmak da istemiyor. Çok da zorlamaya gerek yok. Arkadaşlar benim kümesin uzunluğu iki buçuk metrekare, şu genişliği de bir metrekare. Bakın folluklara koyduğunuz zaman burada tek kişi zor duruyorsunuz. Burada yani bir hafta önce nereden baksam bir yirmi tane Miro vardı. Ee, bunun on tanesini verdim. Ee, İstanbul'un çok değerli, çok sevdiğim bir abim var. Selim abiye verdim. Onunla zaten biz hep görüşüyoruz. Ee, kümeste ne kaldı? Baba Miro. Bir de bu yeşil kafalı benim bir dişim var. Yeşil ördek diyorum. Ee, bu ikisini de Selim abiye verdim. Bir on tane de Miro verdim. Onlar dahil olmak üzere bize geriye bu kuşlar kaldı. Anne Miro kaldı. Bir tane kepez mat dişi var. O kaldı. Bunlar da son iki yavru. Bu da bizim yeşil kafalı son aldığımız. Ne diyorduk abi buna? Şahin mi diyorduk? He. Şahin dediğimiz çok güzel bir erkeğimiz var. Ee, o kaldı. Bir takım zaten dumanlarım var. Meşhur dumanlarım. Bir takım da Trakyalarım var. Benim Trakyalarım çok güzeldir bu arada. Ee, bilmeyenler için göstereyim. Bakın. Aman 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 aman. Arkadaşlar çok ele almıyoruz ya. O yüzden kuşlar biraz ürktü ister istemez. Bu dişimdir benim. Tepe mepe çok iyidir yani. Ee, bu Trakya'da yapılan kupaları şey e, festivale götürsem yani derece mutlaka alır, öyle söyleyeyim. Öyle güzel bir dişi. Bunun erkeği de güzel ama bu daha güzel. Ee, bir de bunlar var. Ee, onun haricinde bütün kuşları verdim. Ee, tüy mevsimi de geliyor. Genel temizliğimizi de yaptık. Kümes şu an tam istediğimiz gibi. Eğer nasip olursa e, kümese bir iki kan katacağım. E, düşündüğüm bir iki arkadaş var. Onlardan kuş almak istiyorum. Bir tane kepez bir erkek var. E, o kardeşimize teklif edeceğim. Bakalım, onu bekliyorum. Güzel de bir takım düz alabilirim. Alacağım kişi de zaten bellidir. Piyasada benim en beğendiğim adam. Düz de Mirocu Nazım'dır. Nazım kuşları gerçekten çok iyi. Zaten düz attığında Nazım'dan gelen Ve ke-, benim kendi e, dişim, bakın en öndeki dişi benim kendi yavrumdur. iki bin on sekiz doğumlu. Hemen onun arkasında soldaki erkek de Nazım'dan aldığım. Yani o iki familyadan çıktı bu düzler, öyle söyleyeyim size. E, Kepez kanlı şu Şahin Kepez kanlıdır mesela. Bu dişi onun annesidir. Babasını falan verdim. Melez bir erkek vardı. Ee, bakalım niyetim var. Ya bir takım böyle çok iyi bir takım Nazım'dan buraya koymak istiyorum. Çünkü Nazım'ın kuşları gerçekten çok iyi arkadaşlar. Mirocu Nazım. Yani üst seviye kuş besliyor adamlar. Yani bir Miro'da olması gereken bana göre bütün özellikler onun beslediği kuşlarda var. Yağmur da yağıyor. Abi istiyorsan biraz gel. Hafif gel içeri doğru, sıkıntı yok. Ee, yani şu an kuşlarımız bu şekilde. Dediğim gibi yaz mevsimi geliyor. Tüy mevsimi arkadaşlar. Kümesi çok iyi, güzel bir temizledik. Bakımını da yaptık. Ee, artık bu saatten sonra kuşlardan yavru falan almayacağım. Bir tek bunların var. Onun haricinde kimsenin yavrusu falan şu an yok. Ee, bize bir takım işte damızlık kaldı. Bir takım yavru. Bir de bu dişimiz var. Bir tane daha var kepez. Evet, onu unuttum. Evde çok güzel. Bunun altından çok güzel bir yavru geldi.
Icardi.
Ee, Icardi, evet, abim onu Icardi koydu. Ama hakikaten çok güzel. Yani o büyüsü onu da göstereceğim size. Erkek çıkma ihtimali, ihtimali var. Eğer çıkarsa annesi de eşlerim. Eğer olmazsa bir erkek var çok hoşuma giden. Hadi ismini vermek istemiyorum. Çünkü kuşun piyasasını da yükseltmeyelim. Bir teklif edeceğim o kuşa. Ee, yani o kafamda bir rakamım var. Bakın bu benim, bu bizim anne miromuz. Dişi iki bin on sekiz doğumlu, beş yaşında kuş arkadaşlar. Yumurtlamıyordu bir süre. Şimdi yumurtlamaya başladı. Allah şükürler olsun artık. E, bu kuş bu arada mattır. Yağlı değildir. Mattır bu kuş. Ama tek parça kanat olduğu için yağlı gibi duruyor. Yani bir miroda olması gereken bütün özellikler bu kuşta var. Bu yavru mesela bakın. Onun torunu sayılır. Güzel bir yavru. Bu da bizim baba miromuz. Baba Miro ile yeşil ördek Selim abinin, ona verdik onları da. Ee, dediğim gibi buraya güzel bir kepez erkek katacağım. Bir de bir takım düz düşünüyorum. İnşallah bu işler paradır arkadaşlar. Yani iyi para verirseniz iyi kuşa sahip olursunuz. Nasip bakalım inşallah. Ee, öyle bir niyetim var. Ee, bir de bir konu hakkında da bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar ben Miro hariç hiçbir kuş beslemiyorum. iki bin on yedi yılından beri tamamen Miro besliyorum. Trakyalılar benim dam, e, bakıcılarım. Dumanlılar da bakıcılarım. Dumanlının alttan gelen yavrulardan Trabzon'a yolluyorum. Haloğlu Arnavutköy'üne çok uçurdu. Bu dumanlının alttan çok iyi kuşlar geliyor. Gelen bütün kuşlar oynuyor. Öyle söyleyeyim. Oynamayan bir tane kuş yok. Hepsi oynuyor. Erkek de çok iyi ama dişi çok iyi. Yani dişi çok iyi yani. Efsane bir dişi var bizde. Ee, isteyen olursa onlara da iyi paraya veririm yani. Onu söyleyeyim.
Miro harici dediğim gibi hiçbir kuş beslemiyorum. Ee, ben istiyorum ki aslında yerim büyük olsun. Çünkü bana röportaj teklifleri geliyor. Televizyondan bile geliyor, öyle söyleyeyim. Çünkü benim mirocu ido nokta com, miro güvercinleri nokta com adlı iki tane web sitem var. Buralara Google üzerinden insanlar giriyor. Bakıyor. İşte diğer sosyal medya hesaplarım var. Oradan girenler var. Benim de biraz sosyal medya geçmişim var. Ee, biraz da konuşuyoruz. Bir tecrübemiz, bir bilgimiz var. Bir de bu kuşlara hizmet ediyoruz. Ee, bu kuşlarla alakalı e, mirocu ido nokta com, miro güvercinleri nokta com adlı web sitelerine blog yazıları yazdım. Yani bir Miro'da olması gereken nedir? Benim kuşumda eksik varsa önce eksiğinden bahsediyorum. İnsanları bilgilendiriyorum. Yani beni iki ay önce yetmiş yaşında bir adam Kayseri'den arıyor. Miro'yu soruyor yani. Düşünün yani. iki sene önce on beş yaşın altındaki çocuklara, yani on sekiz yaşın altında diyeyim. on sekiz yaşın altındaki çocuklar artık böyle yetişemiyordum yani. Instagram üzerinden, Facebook üzerinden cevap vermeye. Yani bu sitelerin bana katkısı çok. O yüzden ben büyük bir alanda bu kuşları üretip benden daha iyi miroculardan iyi kan alıp bunları eşleştirmek ve bu miroları anlatmak istiyorum. Çünkü mirolar bana göre çok değerli kuşlar. Uzun vadede, uzun vadede iyi yatırım yaparsak bu kuşlar hak ettiği yerde olabilir. Yani hak ettiği yer neresi? Bana göre bir posta kuşu, bir şebap kuşu, oyun kuşu, miro kuşu bunların arasına girebilir mi? yüzde yüz girer. Ama bu şekilde girmez. Bir grup arkadaşlar bir besliyor, bırakıyor, başka ırka geçiyor. Bazı arkadaşlara böyle paylaşım yapıyorum. Alınıyor, alınmasın. Ben neyi görüyorsam onu söylüyorum. Ben bu işin gerçekten yani işi severek özveriyle yapan biriyim. Yani ben gerçekten mirocuyum. Yani öyle söyleyeyim. Ee, yani Miro harici başka kuş besliyorum. Ya beslersin yanına bir takım, iki takım farklı ırk atarsın ama adam bakıyorsun her şeyi besliyor abi. Sonra o adam diyor ki ben mirocuyum. Sen mirocu değilsin. Sen bu işin ticaretini yapıyorsun. Ve o arkadaşlara özellikle buradan çağrımdır. Ya abicim çıkın açık açık deyin ki biz bu işin ticaretini yapıyoruz. Size kimse bir şey diyemez. Benim lafım bu işin içine girip piyasanı allak bullak eden insanlara. O yüzden fazla insanlarla da görüşmüyorum. Görüşmeme sebebim de bu. Normalde ben de giderim masa salonlarına, festivale. Gittim de yani. İstanbul Festivali'ne gittim, Tekirdağ'a gittim, Sakarya'ya gittim. Ya farklı ortamlar var orada yani. Adamın kuşu senden iyi. Adam demiyor yani bu adamın kuşu çok iyi demiyor. Niye? Rahatsız oluyor. İstemiyor kendisinden iyi birisini görmek. Yani daha farklı konulara girelim de girmek istemiyorum. Dediğim gibi ben Mirocu, Miro harici başka kuş beslemiyorum. Ee, bir iki düşüncem var. İnşallah buraya güzel bir kepez erkek katacağım. Bir takımda düz Miro nasip olursa niyetim var. Ee, İnşallah bakalım, hayalimiz bu. Uzun vadede bu kuşları Allah nasip kısmet ederse, yer olayını çözersek televizyonlara çıkıp anlatmak istiyorum arkadaşlar. Ee, biraz önce bu Trakya'yı yakalarken böyle biraz sıkıntı oldu da ben kuşları ele almıyorum. O yüzden çok ürkekler. Ee, birileri çıkar şimdi kuş tutmasını bilmiyor falan der böyle. Çok gerizekalı tipli adamlar da var çünkü. Biz el, ele almıyoruz kuşu yani. Şu kuş mesela Nazım'ın kuşu. Nazım'ın kuşunu çok birçok insan bilir. Kuş burada dururken şöyle Nazım alıyor kuşları. O kadar Nazım'ın kuşları cana yakın yani. Ben çok ele almadığım için çok ürkekler. En ufak bir şeyde bak kuş şey yapıyor. Ürküyor. Çünkü ele almıyorum. Bir de buraya çok çıkmıyorum. Abim bakıyor ağırlıklı. O yüzden dolayı. Yani demek istediğim, biz bu işi severek yapıyoruz arkadaşlar. Bu bizim beş yaşındaki dişimiz. Mat dişimiz. Bir Miro'da olması gereken bütün özellikler var. Bu da bizim mat kepezimiz. Bu hayvanda tek bir eksik vardı. Bunu bundan önceki videolarda söylemiştim. Şurası, şu, şu kısım komple yeşil olması lazım. Bu biraz mor. Ondan da ufak bir sıkıntısı var. Ama geri kalan her şey hatasızdır. Ve altından çok iyi yavru geldi. O da büyüsü, onu göstereceğim size. Ee, bu da Selim abiye verdiğim yeşil ördek. Bakın. Kafası komple yeşildir bunun. Sarı pastır. Bunun altından Şahin geldi arkadaşlar. Bakın. Gel, gelen kuşa bakın. Babası melez kepezdir, bunu Selim abiye verdim. Altından böyle kuş geldi. Beyaz paça, beyaz bel. Bu arada bu yağlıdır. Bu şimdi bir tüy daha atacak. Yumurtada şu an. Bakın. Bir Miro'da olması gereken her şey var bunda. Bu hatasız bir kuş. İleride e, bir biraz yaşını aldıktan sonra şu şuradaki yeşillikler şuraya da oturacak. Kafaya da tam oturacak. Bakın. Bir, bir Miro'da olması gereken bütün özellikler var bunda. İşte Mirocu Nazım'la da bunun, bunun bir üst versiyonları var. Niyetim ondan böyle güzel bir takım almak. Arada konuşuyoruz da ona da buradan selam olsun. Bakalım yani yer büyük olsa daha iyi kuşlar almak istiyorum. Çok iyi mirocular da var arkadaşlar. Bakın gerçekten çok iyi mirocular var. Onlara saygı duyuyorum. Ee, benim gibi bu işi gerçekten sadece miro besleyen insanlara ayrı bir saygım, sevgim var. Benden iyi olanları zaten her zaman takdir ediyorum. Benim klasım bu ayar arkadaşlar. Dediğim gibi bir takım bu ayarda bir e, düz alacağım inşallah. Bir de güzel bir erkek alacağız bu dişiye. Çünkü bu iyi bir kan abi.
Bu da bakın kümesin bütün düzlerin dedesi bu. Ama aradaki farkı siz görün bakın. Biri sarı pas, biri biraz kızıl pas. Ee, bunun kafa yeşil, onun kafada hafif biraz sarılık var ama altından böyle yavrular gelebiliyor. Çünkü soy çok önemli yani. Bu mesela bu baba Miro'nun e, Colt dokuz yüz on bir diye bir soy var. Mirocu Nazım'ın çok meşhur bir soyu. Ondan gelme. Bak. Bunlar torunlar arkadaşlar bakın. Görüyor musunuz yavrular? Daha bu halde bunlar ayaklı. Daha da iyi olacak. Ee, şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Ee, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.